Bütün sektörleri maalesef olumsuz anlamda çok büyük etkiledi.
Özellikle hizmet sektörünü, bizim yiyecek içecek sektörü
Aynen öyle. Baktığımızda yiyecek içecek sektörü sektörler arasında pandemiden en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi oldu.
en çok etkileyen. Evet. Evet hocam.
Çünkü yiyecek içecek sektörlerinde hizmet ayağa gitmiyor. İnsanlar direkt restoranlarda yeme gereğini duruyorlar. Bu yüzden restoranlar özellikle otel işletmeleri bu konuda çok etkilendiler. Şimdi çok zorlu bir sınavdan geçen gastronomi sektörü koronavirüs salgınıyla yaşanan pandemide telafisi mümkün olmayan darbeler alıyor baktığımızda.
Evet hocam.
Yeni dönemde sektörün nelerin beklediyse hala belirsiz. Kapılarını bilinmez bir zamana kadar kapayan restoran sektörü Covid-19 nedeniyle neredeyse 200 yıllık tarihinde hiç yaşamadığı büyüklükte bir sınavdan geçiyor. Değil mi hocam? Baktığımızda aslında biz bu zamana kadar böyle bir durumla hiç karşılaşmamıştık.
Aynen öyle hocam.
Yani hiçbir zaman restoranların kapandığını veyahut yiyecek içecek işletmelerinin bu denli sarsıldığını görmemiştik.
Tabii hocam. Bu kadar sarsılarak etkileneceğini. Hizmet sektörünün esnek olmasından da kaynaklı bu durumda tabii bunun bir pandemi sürecinde çok uzun bir vadede kapalı kalması gerek işletme sahiplerini gerek çalışan personeli olumsuz etkiledi.
Aynen öyle. Mart ortasından itibaren ardı ardına kapanan büyük küçük işletmelerin geleceği bugün elimizdeki bilgiler ve virüsün sürdürdüğü koşullar sebebiyle hala belirsiz. Yani ne zaman biteceğini bu durumun hala öngöremiyoruz. Yeni bir normalden bahsedeceğimiz pandemi sonrasında bildiğimiz anlamıyla fine dining'in tamamen ortadan kalkabileceği ya da çok büyük farklılıklar göstereceği, küçük işletmelerin yeniden kapılarının açamayacağı, restoranların hemen hemen hepsinin al götür sistemine yöneleceği, çok daha az çalışanla daha az müşteriye servis verileceği, sıkı hijyen ve mesafe kurallarının konulacağı ve yeni teknolojilerin mutfakta hakimiyet kuracağı en belirgin ilk tahminler arasında yer alıyor. Yani baktığımızda aslında hiç aklımıza gelmeyen şeyler 2020 yılında bize bunları öğrettiği gibi değil mi hocam?
Aynen öyle hocam. Yani bahsettiğiniz örnekler arasında paket servislerin özellikle dijital platformlarda yapılan yemek siparişlerinin tabii olumlu yönde katkısı oldu. Yani bu tarz yeni teknolojilerin mutfakta kullanılması ve hakimiyetinin ileriki yıllarda bizim göreceğimiz çok da açık bir şekilde gözüküyor.
Maalesef işte bizler insan olarak duygusal yaşantımızdan ötürü biz aslında ne yapıyoruz? Deneyimsel yemek yeme olayını çok daha fazla seviyoruz. Yani hafta sonu ailemizle bir kahvaltı yemeye gitmek, işte Adana'ya kebap yemeye gitmek, Antep'e baklava yemeye gitmek.
Evet, muhakkak. Yerinde deneyimlemeyi biz bunu tabii bizim kültürümüzün de içinde yer alıyor.
He, bunlar bizim aslında çok önem verdiğimiz durumlar. Evet, zaten son yıllarda baktığımızda kafe kültürleri de çok fazla artmıştı. Yani restoranlarda gidip yemek yemenin dışında oturup bir yerde çay, kahve içme kültürümüz oldukça fazla arttı son yıllarda.
Aynen öyle.
Bu durumdan da oldukça fazla etkilenildiği görülmektedir. Yani bugün bile baktığımızda Restoranların ve kafelerin kapalı olmasından kaynaklı dışarıya çıktığımızda bir çay bile içecek yer bulamıyoruz şu an.
Tabii yani insanlar bir yer arıyor yani oturacağı, muhabbet edeceği normal bir şekilde bunların da olması gerekiyor zaten.
Aynen öyle. Peki hocam size bu konuda sormak istediğim birkaç soru var. Şimdi yiyecek içecek sektörü ve çalışanlarından bahsettik az önce.
Evet.
Yiyecek içecek ve sektörü çalışanları ve sektöründeki işverenlerin bu konudaki yaşadığı etkilerinden biraz bahsedelim mi? Sonuç itibariyle siz de yakın zamanda yiyecek içecek sektöründe şef olarak çalışıyordunuz ve çalıştığınız restoran da pandemi sürecinde kapanan restoranlar arasındaydı.
Evet.
Yani siz de bir süre işsiz kalma durumu yaşadınız.
Tabii.
Bu konuda sizi sosyal anlamda ve aslında maddi anlamda etkileyen durumlar olmuştur. Bunlardan bize biraz bahseder misiniz? Yani siz direkt işin içinde yaşayan kişi olarak personellerin durumundan bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki.
Sonuçta maddi olarak sıkıntıya giren insanlar aynı zamanda sosyal olarak ve ruhsal olarak da bazı problemler yaşamış olabilirler.
Aynen öyle.
Çünkü ortada bir gelecek kaygısı var. Bu konuda bize biraz bahseder misiniz? Siz ve çalıştığınız iş arkadaşları.
Hocam öncelikle bu pandemi sürecinde işletmeler çok büyük zararlar etti. Yani dükkanları kapatanlar, kepenk indirenler, borç harç çok arttı. Yani işletmeler arasında yani yükler daha da fazla oldu bu pandemiyle beraber. Personel ve çalışan kişiler yiyecek içecek sektöründe ki bunların içerisinde çok insan var hizmet sektöründe çalışan yaklaşık, evet.
Aşçılar, bulaşıkçılar, servis personelleri.
Aynen öyle hocam. Yaklaşık yani 7-8 milyon insan var Türkiye'de hizmet sektöründen evine ekmek götüren. Yani bunlar bu dükkanların kapatılması, restoranların, otellerin ve lokantaların, özellikle AVM'lerdeki kafeteryaların yiyecek içecek sektörüyle ilgili bütün yerlerinin paket servise geçmesi personellerin yarıdan fazlasını işsiz kalmasına sebep oldu. Bir kısım personel paket servis ve take away'de çalışmaya devam etse de bu personellerin neredeyse üçte biri kadardı yani oranının. Bundan dolayı da tabii ki işletmeler zarar etti, kiralarını ödeyemediler, faturalarını ödeyemediler. Toptancılar paralarını alamadıkları için malları geri çekenler oldu. Yani bu sektörden herkes etkilendi, özellikle personel. Yani devletimiz tabii pandemi sürecinde bir katkıda bulundu. Yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ister istemez yani bu süreçte alınan ücretler çok çok cüzi miktarlar.
Sonuç.
Yani insanların geçinmesi için çok az bir miktarlar ki kış ayındayız.
Tabii
Yaşam daha zor hale geldiği için insanlar daha zor geçiniyorlar. Yani verilen ücretlerle. O yüzden pandemi özellikle yiyecek içecek sektörünü çok etkiledi. Çalışanları da olumsuz yönde etkiledi. Yani olumlu yönü benim gözümde sadece teknoloji, yeni teknolojinin mutfaklara hakimiyet kurarak kullanılması olarak görüyorum. Bu dijital platformda yemek siparişlerinin artması başka bir olumlu yönü gözükmüyor.
Onun dışında olumlu olarak bakacağımız zaman hocam, siz de katılır mısınız bilmiyorum. Daha önceki restoranlara göre bundan sonra restoranların hijyen konusuna çok daha fazla dikkat edeceği de aslında baktığımızda olumlu yönde gelişmeler sağlanacaktır.
Evet, o konuda da hocam size katılıyorum tabii.
Ve sağlık kontrolleri özellikle bakanlık tarafından işletmelere yapılan hijyen kontrolleri çok daha artacaktır diye düşünüyoruz.
Sıklıkla artık devam edecek. Evet.
Evet hocam, bu konudaki değerlendirmemizi için teşekkür ediyorum. İkinci olarak pandemi sürecinde etkilenen diğer bir unsur da gastronomi ve festivaller, gastronomi festivalleri ve yemek yarışmaları oldu. Gastronomi festivallerinin malum ülkenin gastronomi turizmi ve ekonomisine etkisi çok fazlaydı. İnsanlar Adana'daki bir lezzet festivaline, Gaziantep'teki yine baklava festivallerine, İstanbul'da yapılan kahve festivalinden tutun da çikolata festivallerine kadar buralara ilgi duyup ziyaretleri gerçekleştiriyorlardı. Festivallerin 2020 yılında iptal edilmesi de yine bizi etkilemiştir. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce festivallerin iptal edilmesi nasıl etkilemiştir?
Hocam öncelikle bu festivallerin ve kongrelerin yiyecek içecek sektörüyle ilgili yapılan bütün çalışmalar, öğrencilere yapılan yemek yarışmalarının ulusal, uluslararası bunlar tabii ki olumsuz etkilemiştir. Gerek o bölgede yapıldı ve o bölgedeki ürünlerin tanıtılmasında ve reklamının yapılması bu dönemde maalesef çok da yapılmamıştır. Ve reklamın tanıtımı olmadığından orada devam etmemiştir.
Sonuç olarak bu festivaller sayesinde o şehirlere oldukça fazla ziyaretçi akımı gerçekleşiyor.
Tabii ziyaretçilerle beraber gastronomi turizm akımı devam ediyor.
Aynen. O sonuçta o ziyaretçilerin de şehirlerin turizmine, ekonomisine, işletmelere oldukça fazla katkı sağlamakta. Bir alışveriş aynı zamanda işlemleri de sürekli olarak gerçekleşiyor festivaller sayesinde. Ve bunlar da tabii olumsuz olarak etkilenmiştir diyoruz.
Aynen öyle.
Ve aynı zamanda bu festivallerle birlikte yapılan yemek yarışmaları var.
Tabii.
Şimdi biz üniversitelerdeki aşçılık ve gastronomi bölümleri olarak bu yemek yarışmalarına öğrencilerimizi hazırlıyor ve gönderiyoruz. Öğrencilerimiz için yemek yarışmaları oldukça önemliydi. Yani sektörde çalışan usta şeflerle ve oradaki yarışmaya katılan öğrencilerle tanışma fırsatı bulup
Kendini geliştirme fırsatı.
aynen okuldan sonrası içinse iş bulma amacıyla aynen yani yeni insanlarla tanışıp, şeflerle tanışıp onlarla belki de çalışma fırsatı buluyordu öğrenciler.
İstihdam aracıydı aslında bu tarz yarışmalar. Evet.
Bu konuda da öğrencilerimiz oldukça şanssız bir dönem geçirdiler maalesef. Umarım tekrardan yemek yarışmalarına kavuşma fırsatı buluruz.
Umarım hocam. Yani bu tarz yarışmalar aslında sektör ve okul işbirliğiyle yapılıp istihdam aracı olarak da kullanılıyor. Yani öğrenciler Bahsettiğiniz gibi yani mezun olduktan sonra bu sektörde devam edecek kişiler, özellikle bu bizim yiyecek içecek sektöründe çalışan ustalarla ve şeflerle tanışarak aslında geleceklerinde iş hayatlarına bir yatırım aracı olarak da bu tarz yarışmalar ve kongreler, festivaller yapılmaktadır.
Yardımcı oluyor.
Tabii yardımcı oluyor.
Tabii yardımcı oluyor oldukça. Çünkü bunu ben birebir defalarca yaşadım. Birçok öğrencimi tanıştığımız şeflerle aracı olarak onların yanına gerek staja gerekse okul sonrası yanlarında aşçı yardımcısı olarak çalışmaları için yönlendirme durumlarımız oldu. O yüzden bize yemek yarışmalarının katkısı oldukça fazlaydı.
Kesinlikle.
Bu seneki iptal olan yemek yarışmalarının öğrencilerimize de bu şekilde olumsuz etkileri oldu.
Maalesef dijital platformda yapıldı bazı festivaller, Adana Lezzet Festivalleri gibi. Bahsettiğiniz gibi yani yüz yüze yapılan festivaller kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Oradaki ürünlerin tanıtılması, gerek oradaki esnafın, ticari işletmelerin kazanması, oradaki turizme katkı sağlaması birebir yerli ve yabancı turistlerin orada bulunmasıyla sağlanıyor.
Yani gastronomi turizminin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için aslında insanların o şehirleri ziyaret etmesi lazım. Yani dijital ortamda ne kadar yaparsanız yapın, o yüz yüze
Aynen öyle. Bizim bu yiyecek içecek sektörü çok da uygun değil.
yapılan ziyaretler kadar tabii ki de faydalı olmayacak. Son olarak hocam aslında yani en çok önemli konulardan bir tanesi de uzaktan eğitim kavramı hayatımıza girdi.
Maalesef.
Baktığımız zaman uzaktan eğitimin faydalı olmayacağı bölümler bile maalesef uzaktan eğitim yapılıyor. Ve bu bölümler arasında derslerin genel olarak uygulamalı olarak işlendiği aşçılık bölümleri ve gastronomi ve mutfak sanatları bölümleri de yer almaktadır. Sizce uygulamalı olan derslerin uzaktan yapılmasının artıları ve eksileri var mıdır? Bunlar nelerdir? Bize kısaca bahseder misiniz?
Hocam aşçılık programı ve gastronomi mutfak sanatlarında okuyan öğrencilerin birebir eğitimleri ve uygulamalı eğitimlerin daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü öncelikle bizim bu mutfak sektörü, aşçılık sektöründe kişiler eğitim sağlamaları için birebir eğitimler alması gerekiyor. Mutfakta devam eden bu tecrübeyle beraber kılınan işimiz, yiyecek içecek işimiz kalifiye bir personelin yetişmesi için birebir eğitimlerle yüz yüze eğitimlerin yapılarak uygulamalı ve teorinin beraber harmanlanması gerekiyor. Uzaktan eğitim sisteminde yapılan dersin karşıdaki öğrenciye maalesef çok fazla etkili olduğunu düşünmüyorum. Bizler de bir eğitmen ve şef olarak bizim de fazla bir katkımız olacağını düşünmüyorum. Çünkü teorik bilgi ne kadar önemli olsa da bizim aşçılık sektöründe %30'luk bir dilimi kapsıyor. Yani o %70'lik bir dilim uygulamalı birebir eğitimle beraber kombinlendiğinde daha güzel bir başarı elde ediyor öğrenci.
Evet. Biz yaklaşık bir yıldır eğitimlerimize uzaktan devam ediyoruz aşçılık programı olarak.
Evet hocam.
Şimdi ben kendimden örnek verecek olursam, şimdi biz öğrencilerimize maalesef dijital ortamda teorik olarak bilgiler vermeye çalışıyoruz derslerimizle ilgili.
Evet.
Ancak bu açığı ev ödevleri vererek, evde yemekler yapatarak kapatmaya çalışıyoruz. Fakat şöyle bir olumsuz yönü var.
Biz bu yemekler yapıldığında tadına bakma şansımız olmuyor.
Maalesef.
Öğrencinin yaptığı hataları direkt olarak görme şansımız da olmuyor.
Hataları da görme şansımız da yok.
Yani yüz yüze eğitimin bize katkısı burada. Öğrencinin yaptığı hatayı direkt olarak görüp ona hatalarının nasıl düzeltileceğini anlattığımız için çok daha faydalıydı. Ancak şu an
Sadece fotoğraftan ibaret oluyor.
farklı şehirlerde ve bölgelerde yaşayan öğrencilerimize yaptıkları yemeklerin sadece fotoğraflarını görerek not verme durumunda kalıyoruz.
Evet.
Bu da tabii ne kadar sağlıklı, bu konular biraz araştırılması gerekir.
Hocam olumlu yönünden bahsetmek istersem bu konuda şöyle yapabiliriz. Bu konunun artı olumlu yönünü. Bu süreçte, pandemi sürecinde öğrenciler daha fazla yani gastronomiyle ilgili gerek film, gerek belgeseller, gerek eğitici videolar izleyerek kendilerini dijital ortamda bir nebze de olsa geliştirebilme imkanı sağlayabilirler. Yani bu pandemi sürecini o şekilde değerlendirebilirler. Dediğiniz gibi bu verilen ödevler, yaptıkları tabaklarla kendilerini ne kadar hatalarını göremeseler de deneme yanılma yöntemiyle bu süreci olumsuz da olsa olumluya çevirebilirler. Bu tarz yemek videoları, belgeselleri ve filmleri, eğitici videoları izleyerek de bunları destekleyebilirler.
Baktığınız zaman dediğiniz gibi bol vakit kavramı biraz hayatımıza yerleşti.
Evet. Evet hocam.
Bu bol vaktimizi de biz evde mutfaklarımızda öğrencilerimize tavsiye ederek bol bol verilen ödevler olsun, verilen konuların araştırılıp farklı yemeklerin yapılmasını da tabii onlara teşvik edip onların bu işi öğrenmesini sağlayabiliriz. Dediğiniz gibi bu şekilde olumlu bir katkımız olabilir. Konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bu haftanın konusu 2020 yılında gastronomide neler yaşandı, olumlu ve olumsuz tarafları nelerde ele aldık. Hocamızın değerli katkılarıyla da programımızı işlemiş olduk. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla görüşmek üzere diyor. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum.